Değerli dostlar, Tarihten Notlar programında yepyeni bir programla karşınızdayız. Uzun bir aradan sonra yine huzurlarınızdayız. Umarım size bugün keyifli bir program sunarım. Değerli dostlar, 22 gün boyunca yurt dışındaydık. Önce Hollanda Expo Houten'da Kahramanmaraş'tan uçağımıza bindik, Amsterdam'a indik. Oradan Expo Houten'a geçtik ve orada Avrupa'nın önemli fuarlarından birinde bulunduk. 7-8 konferans programımız ve imza programımız vardı. Onu gerçekleştirdik. Bir hafta sonrasında da Almanya Aztek, Duisburg'da bulunan Aztek Kitap Fuarı'nda siz kıymetli dostlarımızla, okurlarımızla bir araya geldik. Kitaplarımızı imzaladık. Döner dönmez de yarın veya da bu hafta içerisinde Çukurova'da Adana TÜYAP Kitap Fuarı'nda olacağız. Bu hafta size ilginç bir konuyu konuşmak istiyorum. Önemli bir kişiyi konuşmak istiyorum ama öncelikle bu konuya nasıl geldik, nereden bu konuya girdik onu size paylaşmak istiyorum. Dulkadiroğlu Belediye'mizin uhdesinde bulunan Kahramanmaraş Tarih Kültür Araştırma Merkezi'nde bazen ilmi sohbetler gerçekleşir. Bu ilmi sohbetlerde kıymetli ağabeyim Sıtkı Tekerek Beyefendi çok güzel bir anıdan bahsetti bana ve bu anı üzerine bir araştırmaya girdim. Sıtkı Tekerek ağabeyin ifadesine göre babası Abdülkadir Tekerek 1942-43 döneminde Ankara'da askerlik yapar. Askerlik vazifesini Ankara'da yapar. Abdülkadir Tekerek ağabey, Sıtkı abinin babası. Orada ordu komutanlarından Üsteğmen Sıtkı Bey Maraşlı olduğu için Abdülkadir Tekerek Bey'e ona bir anısını anlatır. Der ki evladım sana güzel bir anıdan bahsedeceğim, güzel bir anı anlatacağım ve şaşkınım, bunu da seninle paylaşmak istiyorum der. Paylaştığı anı şu şekildedir. Bir gün Üsteğmen Sıtkı Bey ve askerler, diğer askeri komutadaki diğer arkadaşları derler ki Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gidelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde orada sivil vekiller, yani milletvekilleri ne anlatıyor onu dinleyelim derler. Beraber, arkadaşlarıyla beraber Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giderler. Tabii o dönem devletin başında Cumhurbaşkanı İsmet İnönü bulunmaktadır ve devrin başbakanları, milletvekilleri bulunmaktadır. Orada Kahramanmaraş milletvekili bulunan Rasih KAPLAN, Rasih Kaplan'ı birazdan detaylı bir şekilde anlatacağım. Rasih Kaplan'ın konuşmasına şahitlik eder Sıtkı Bey. İlginç bir konuşma olmuştur. Bu konuşma sırasında Gaziantep Milletvekili Cemil Barlas, yine Gaziantep Milletvekili Ömer Asım, yine Kahramanmaraş Milletvekili Doktor Kemali Bayazıt da o konuşmanın diğer kahramanlarıdır. Tabii Sıtkı Bey şöyle anlatıyor Abdülkadir Tekerek Bey'e, şöyle anlatıyor olayı. Milletvekili Rasih KAPLAN Hoca söz aldı mecliste ve gür sedasıyla konuşmasını sürdürdü. Konuşurken o kadar kendinden emindi ki Rasih KAPLAN, Antep milletvekilleri bile şaşkınlık içerisinde onun konuşmasını dinliyorlardı. Mevzu Pazarcık'ın Gaziantep'ten Kahramanmaraş'a geri bağlanması meselesiydi. Rasih KAPLAN meclis kürsüsünde halka, yani oradaki milletvekillerine yaptığı konuşma sırasında salonda Cumhurbaşkanı İsmet İnönü de bulunuyordu. İsmet İnönü'ye karşı gözlerini dikti ve ona ellerini de masaya bu şekilde koyarak ona, Sayın Cumhurbaşkanımız, sizden 3 dileğim var. Bu üç dileğimi peşin peşin evet diyerek meclisin huzurunda kabul edeceksiniz. Ondan sonra dileklerimi söyleyeceğim der. İsmet İnönü şaşkındır. Rasih Hocam siz söyleyin, bir dinleyelim, isteğiniz nedir, ona göre evet diyelim deyince Rasih KAPLAN Hoca bir kez daha, Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümet, ben buradan söyleyeceklerimi peşin peşin evet olarak kabul ederseniz konuşmamı sürdüreceğim. Aksi halde sine-i millete gideceğim der. İsmet İnönü yanındaki kurmaylarıyla mevzuyu konuşur. Onlarla değerlendirmeler yaptıktan sonra söz Rasih Hoca, buyur konuş, kabul edeceğiz der.
Yani bunu aktaran kim? Üsteğmen Sıtkı Bey. Bu aktarma olayı nasıl cereyan ediyor? Tekrar özetleyecek olursak, bir gün ordudaki arkadaşlarıyla beraber Türkiye Büyük Meclisi'ne gider. Mecliste milletvekillerinin konuşmalarını dinlemek ister. Yani devlet meselelerinin konuşulduğu bir ortamda bulunarak bir konuşma yapmak ister. Konuşma yapılan konuşmaları dinlemek ister. Sıtkı Bey anlatıyor. Kime anlatıyor? O dönem askerde, orduda terzilik yapan, sonra da Kahramanmaraş'ın en meşhur terzilerinden birisi olacak olan Abdülkadir Tekerek Bey anlatıyor. Peki biz bu nakli nereden aldık? Oğlu Sıtkı Tekerek Bey'den aldık. Kıymetli bir üstadımızdır. Sıtkı Bey, Rasih Bey'in bu konuşmasını devam ediyor anlatmaya. Diyor ki Rasih Bey, madem ki hani konuşuyoruz, benim sözlerimi peşin peşin evet diyerek kabul edeceksin. İsmet İnönü önce tereddüt ediyor, sonra etrafındaki kurmaylarına danıştıktan sonra konuşmasını kabul edeceğini, ağzından çıkanları kabul edeceğini söylüyor. Bunun ardından Rasih Bey şöyle söylüyor. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Hazirun, 1933 yılında ne sebeple Gaziantep'e bağlandığını bilmediğim Pazarcık'ın Maraş'a bağlanmasını istiyorum. Kati surette bu burada şimdi evet dediniz, kabul edilecek. İki, Pazarcık'ta bulunan Narlı Türkoğlu, yani o zaman Eloğlu, Narlı Eloğlu ve Fevzi Paşa tren hattının Türkoğlu'ndan, Eloğlu'ndan geçip Narlı'ya geçen tren hattının bir vesile Maraş merkeze bağlanmasını istiyorum. 3. Maraş merkeze bağlanacak olan tren hattının Kayseri'ye de ulaştırılmasını istiyorum. Eğer ki bir dahaki sefere şimdi alelacele önce Pazarcık'ın Maraş'a bağlanmasını, iki, Pazarcık'taki yani Narlı'daki tren hattının bir vesile Maraş merkeze bağlanmasını, şimdi üçüncü isteğimi de bir dahaki sefere Maraş milletvekili seçilirsem o zaman da Maraş'a gelecek olan tren hattının Kayseri'ye bağlanmasını istiyorum der. Tabii İsmet İnönü önceden peşin olarak bu istekleri kabul ettiği için Sıtkı abinin ifadesine göre, Sıtkı Tekerek Bey'in ifadesine göre Maraş'a, Pazarcık Maraş'a bağlanmıştır. Şimdi bu güzel örneği Sıtkı abiden öğrendikten sonra, yani bu anlatılan hikayeyi Sıtkı abiden öğrendikten sonra bir tarihçi olarak gerçekten Pazarcık neden Gaziantep'e bağlanmış, neden Gaziantep'ten tekrar Maraş'a bağlanmış, bu demiryolu hikayesi nedir diye biraz kafa yordum. Biraz inceledim ve bugün karşınızdayız. Değerli dostlar, gerçekten ilginç olaylar yaşanmış 100 yıl önce.
Maraş Milli Mücadelesi olmadan evvel İslahiye, Bahçe ve Pazarcık Kahramanmaraş'a bağlı. Maraş'ın kuzeyinde Göksun, Elbistan, Afşin, Göksun kaza, Süleymanlı kısmen o Maraş'taki olaylardan dolayı bir şekilde kapanmış. Bir diğer ilçesi ise Andırın. Maraş Milli Mücadelesi'nden sonra o süreçler aydınlatılmaya mecbur. İslahiye Maraş'tan ayrılıyor, Gaziantep'e bağlanıyor. Aslında olayın özü şudur. Osmaniye'nin il yapılması gündeme geliniyor. Yani Adana'dan ayrı bir il yapılması gündeme geliyor. Osmaniye il olacaksa Cebeli Bereket deniliyor. Bu durumda Bahçe'nin ve İslahiye'nin de Osmaniye'ye bağlanması gündeme geliyor. Fakat Osmaniye il olmayıp da Adana'ya bağlı kalması kararlaştırılınca bu defa Maraş'ın ilçesi olan Bahçe Adana'da kalıyor. Yine Maraş'ın ilçesi olan İslahiye ise Gaziantep'e bağlanıyor. Tabii sonraki zamanlarda Gaziantep'te bir sanayi kentidir. Gaziantep'liler Maraş'ın da güneyinden geçen, eski Maraş kazasından geçen İslahiye'ye bağlı Fevzi Paşa tren istasyonunu bir müddet ticari amaçlı kullanıyorlar. Bu yolun, Fevzi Paşa'dan gelen tren yolunun Eloğlu'ndan yani Türkoğlu'ndan geçerek Pazarcık hattından doğuya doğru giden bu hattın bir konaklama noktası daha var ki orası da sizlerin de takdir ettiği üzere Narlı Tren İstasyonu. Gaziantep Liva Meclisi yani İl Meclisi yaptığı toplantılarda Gaziantep ile Fevzi Paşa arasındaki mesafenin 96 kilometre ve yolunun oldukça zor olduğunu, bu yüzden de sanayicilerin, esnafın bu hususa çok tepki gösterdiklerini, yol arızalarından dolayı Fevzi Paşa'ya mal taşıyamadıklarını, bundan dolayı da esnafın baskısı karşısında dayanamadıklarını ve bu yüzden Fevzi Paşa'daki istasyonuna gönderilecek ticaretin, ticari taşımacılığın daha yakın olan 30-40 kilometre, hadi biraz daha zorlayalım, 60 kilometre hattında bulunan bazı yolların birkaç yol olduğu için böyle söylüyorum. Yoksa 40 ile 60 kilometre arasında değişkenlik arz etmiyor. İki farklı yol, birisi 60 kilometre, birisi 40-45 kilometre civarında. Daha yakın olan Narlı'ya getirilmesi, yani bundan sonra yolların daha iyi yapılarak Antep'te üretilen ürünlerin Fevzi Paşa'ya değil de Narlı'ya taşınması gündeme geliyor. Yine İl Meclisi'nde, Gaziantep İl Meclisi'nde çetin tartışmalar oluyor ve deniliyor ki biz Narlı'ya, Pazarcık'a bu malı götüreceğiz ama Narlı Pazarcık hattında yol sorunu var. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor diyorlar. Ve Antepliler Antep merkezden Narlı Pazarcık hattına kadar olan bölgeyi, yani Maraş sınırına kadar olan 30 kilometrelik yolu düzgün bir şekilde yapıyorlar. Geriye kalan Maraş sınırında kaldığı için yapılmıyor. Maraş'ta da sorun var. Sorun şurada. Maraş, Elbistan, Afşin, Göksun, Süleymanlı, Andırın hattını yapmakla meşgul olduğu için, buralara para harcamakla uğraştığı için güneydeki Pazarcık hattına da çok ciddi bir para harcayamıyor. Antepliler uyanık davranarak hem İçişleri Bakanlığı'nı, hem Milli Savunma Bakanlığı'nı, hem meclisteki güçlerini kullanarak 1933 yılında Pazarcık'ı Maraşlıların ilgilenemediği gerekçesiyle ama işin perde arkasında ticari anlamda ürettikleri ürünü Fevzi Paşa'ya götürmek zor olduğu için Pazarcık'ın ilçe olarak Antep'e bağlanmasını teklif ediyorlar ve bu teklifle kalmıyor, güçlerini kullanarak Pazarcık'ın Antep'e bağlanmasını sağlıyorlar. 1933 yılından 1944 yılına kadar meclis varakalarını, zabıtlarını getirdim. Okuyabilirsiniz. Meclis zabıtlarında 1944 1. ayın 24'ü 23. içtimada detaylı bir şekilde olayları anlatan aşağı yukarı bir 10-15 sayfalık detay burada mevcut. Buradan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. 1933 yılından 1944 yılına kadar Pazarcık Gaziantep'e bağlanıyor. Gerekçe Anteplilerin ticaret anlamında Fevzi Paşa tren istasyonu kendilerine bir şekilde islahiye olarak geçmiş. Fevzi Paşa tren istasyonuna malzeme taşınmanın gün kaybı, zaman kaybı ve araç taşımacılığının zor olması gerekçesiyle kendilerine daha yakın bir istasyonu talep ediyorlar ki bu istasyonda daha yakında bulunan Narlı. Tabii Maraş milletvekilleri kısmen o dönemi itiraz etse de tabii nokta atışı bazı milletvekilleri var. Bunlar hiçbir icraat yapmamışlar. Onlar da işte Türkoğlu'ndaki, Eloğlu'ndaki istasyonu Maraşlılar kullanıyor. Pazarcığa ihtiyaç yok. Dolayısıyla Narlı ve Pazarcık bize bağlansın diyorlar ve bunu başarıyorlar. İşin perde arkası da var. Onu birazdan konuşacağım. Rasih Hoca'yı unutmayın. Rasih Hoca, Maraş Milletvekili Rasih Hoca'yı unutmayın. Bu önemli. Önemli bir kıymetimiz, değerli bir milletvekilimiz. Tabii ki 1944 yılında Maraş ve bölgesinde araştırmalar yapan Doktor Kemal Bayazıt ve Rasih Hoca gibi Maraş milletvekilleri Pazarcık halkını dinledikten sonra biz bütün işlemlerimizi Maraş'ta yapıyoruz ama hükümet işlemlerimizi neden Antep'te yapıyoruz? Ayrıca biz Maraş Milli Mücadelesi'nde büyük hizmetler dokunduk. Neden biz Antep'e bağlandık diye feryat edince Rasih Hoca milletvekillerinin olduğu bu toplantıya, Millet Meclisi'ne bu konuyu gündeme getiriyor.
Ve Rasih Hoca'nın özel gayretleriyle tartışmalar çok detaylı, inanamayacaksınız. Bugünkü işte su meselesi, bugünkü hızlı tren meselesi, bugünkü otoban meselesini anlamak istiyorsanız 1944'teki bu tartışmaları yakinen öğrenmeniz lazım. Tabii ki Rasih Hoca'ya karşı milletvekilleri içerisinde, Antep milletvekilleri içerisinde Cemil Barlas, Ömer Asım, yine Doktor Mehmet Can Polat gibi Antep milletvekilleri canhıraş bir şekilde Pazarcık'ın Antep'ten alınıp Maraş'a bağlanmasının karşısında olmuşlar. İşte değerli dostlar, Bekir Sıddık Tekerek hocamın, üstadımın, ağabeyimin bu anlattığı anıya dönecek olursak, Rasih Hoca orada atik bir milletvekili, hocalığını anlatacağım. Dönüyor Antep milletvekillerine, benim canımı sıkmayın, rivayet olan kısmı anlatıyorum. Benim canımı sıkmayın, haddinizi bilin. Eğer ki siz 10 yıllık bir mevzu ile Pazarcık'ın 10 yıl önce Antep'e bağlanmasından hareketle eğer Antep'te kalmasını böyle dava etmeye devam ederseniz o halde ben biraz daha geriye gider, Antep'in Maraş'ın bir kazası olduğu zamanları hatırlatır ve bu güç de bende var, bastırırım, Antep'i Maraş'a bağlatırım diyor. İşte değerli dostlar, bu kıymetli milletvekilinin, bu milli mücadele kahramanının bu özgün hikayesi aslında roman olarak yazılmayı hak ediyor. Peki gerçek nedir? Gerçekten Abdülkadir Tekerek Bey'in ifade ettiği gibi, Bekir Sıddık Tekerek ağabeyin, Üsteğmen Sıtkı Bey'in ifadesiyle naklettiği gibi mi? Ya tam manasıyla söz olarak böyle bir tehdit olmasa da bir hoca zaten böyle şeyler pek söylemez ama söyledikleri neredeyse örtüşüyor. Yapılan incelemelerde anlaşılıyor ki Gaziantep'in verimli arazileri bulunmamakta. Daha çok toprağı beyaz, bu yüzden de Antep gıda anlamında kendini geçindirememekte. Pazarcık'ın özellikle yukarı Pazarcık ve Pazarcık'ın arka tarafında Helete hattındaki verimli arazileri düşündüğümüzde, su kaynaklarını düşündüğümüzde, Aksu Nehri'ni düşündüğümüzde, Aksu'nun gözleri noktasında düşündüğümüzde 1940'larda Antepliler bu bölgeyi kendilerine bağlayarak bu bölgenin verimli arazilerinden istifade etme yolunu tercih etmiş ve bunu da 10 yıl kadar başarmış. Pazarcık halkı ise kendilerinin neden Antep'e bağlandığını bir türlü kavrayamamış. Hatta bir de efsane uydurulmuş. Güya Pazarcık'taki bir ağanın, orada güçlü bir ağanın halka zulmettiğini, Maraş'ı istemediğini, Antep'i tercih ettiğini, bu yüzden de Antep'e bağlandıklarına dair bir de şehir efsanesi uydurulmuş. Peki Gerçekten sonuç ne oldu? Belki Rasih Hoca'nın o tehdidi var mıdır yok mudur o tartışmalı rivayet çünkü. Ama Rasih Hoca ve Kemal Bayazıt'ın milletvekili olarak bu iki milletvekilinin dayatmasıyla, gayretiyle, çalışmasıyla Pazarcık 1944'te tekrar Türkiye Büyük Meclisi'nde yapılan görüşmelerin neticesinde Maraş'a bağlandı. Ve yine Rasih Hoca'nın talebi midir, rivayette mi kaldı yoksa gerçek midir? Bugün Narlı'yla Eloğlu ya da bugün Türkoğlu olan ilçemizin arasındaki Köprüağzı tren istasyonu kuruldu. Köprüağzı'ndaki tren istasyonu da Maraş'a bağlandı. Maraş'ın sanatkarları, Maraş'ta üretilen ürünler böylelikle tren yolu vasıtasıyla Akdeniz'e, İskenderun'a ya da doğuya doğru açılan bu kapıdan dünyaya pazarlanma imkanı buldu. O yüzden demiryolu önemlidir. Peki kimdir bu Rasih KAPLAN? Rasih KAPLAN 1883 yılında Antalya'nın Akseki kentinde dünyaya gelmiş. Dedesi tüccar, babası bir kadı, alim. Rasih Hoca da önce Kahire'ye gönderiliyor. Önce Konya'da iki okul okuyor. Sonrasında Konya'da okuduğu okullardan, medreselerden icazet aldıktan sonra Kahire'ye gönderiliyor Arapçası geliştirilsin diye. Kahire'de önce Kahire'deki Darülfünun'da sosyoloji bölümü, yine Kahire El Ezher'de eğitimler görüyor. Özür dilerim. Önce El Ezher'de eğitim görüyor Kahire'de. Sonra da Kahire Darülfünun'da Rasih Hoca sosyoloji eğitimi alıyor. Tekrar Türkiye'ye döndüğünde 1919'da artık savaş bitmiş, memleket dört bir tarafı işgal edilmiş. İşte böyle bir zamanda İtalyanların Antalya bölgesinde, Yunanların İzmir çevresinde, Fransızların Maraş ve bölgesinde katliamlar yaparak işgaller gerçekleştirdiği dönemde Rasih Hoca Antalya'da ve Konya'da ciddi işler yapıyor. Hatta Hilal-i Ahmer'de yani Kızılay Cemiyeti'nde başkanlık yapıyor. Burada kurulan Milli Müdafaa Hukuk Cemiyetlerinde görev alıyor. 1920'de Antalya mebusu olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde vazife alıyor. Rasih Hoca tam 30 yıl boyunca milletvekilliği yapıyor 1950 seçimlerine kadar. 1943 ile 46 yıllarında az önce o bahsettiğim o destansı Pazarcık mücadelesini gerçekleştiriyor ve Maraş milletvekilliği vazifesi yapıyor. Maraş'a gelen tren hattının Kayseri'ye gitmemesinin gerekçesi ise değerli dostlar, Rasih Hoca'nın bir sonraki dönemde Maraş milletvekili seçilmemiş olması. İşte Maraş'ın içerisinde Maraş'ı temsil eden, Maraş'ın hakkı ve hukukunu savunan böyle milletvekilleri elbette Maraş'a değerler katmaya devam edecektir ki sonraki süreçlerde çok kıymetli milletvekillerimiz olmuş ve bu milletvekilleri Maraş'ın kültür, sanat, ulaşım, ticaret anlamında gelişimine katkı sağlamışlardır. Rasih Hoca 1920, 22, 23, 24 ve 25'te milletvekilliği sürecinde Gerek saltanatın kaldırılması, halifeliğin devamı gibi hususlarda kesin fikirler söylemiş. 1920'de Erzurum İstiklal Mahkemesi'nde de vazifeler almıştır. Rasih Hoca bir din alimidir ama aydın bir din alimidir. Mustafa Kemal Paşa'nın karşısında da eğilmemiş, yeri ve zamanı geldiğinde hata yaptıysa eleştirmiş, güzel şeyler yaptıysa da Cumhuriyet inkılapları anlamında destek olmuştur. Bu yüzden de Mustafa Kemal Paşa Rasih Hoca'yı çok sevmiş, onu yakında bulundurmuş. Ataklığı ve çevikliğinden dolayı da kaplana benzettiği için Mehmet Rasih Hoca'yı Kaplan soy ismiyle anılması için teklifte bulunmuş ve Rasih Hoca Kaplan soy ismini almıştır. Ki bu Rasih Hoca sıradan bir adam değildir. Arapçası oldukça iyidir, yabancı dile vakıftır, ilmi anlamda çalışmalar yapmıştır. Öyle ki 1920 ile 25 arasında Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından İngiliz sömürgesinde bulunan Pakistan, Afganistan ve Bangladeş hattındaki Müslüman bölgeye gönderilmiş. Buradan yardım toplamış ki asker toplamak, yardım toplamak böyle zamanlarda zordur. 124 bin İngiliz lirasını İslam coğrafyasından, İngilizlerin kontrolündeki Hindistan bölgesindeki İslam coğrafyasından Müslümanlardan toplamış. Topladığı bu yardımın kuruşuna dahi zeval vermeden Ankara'ya getirmiş, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim etmiştir. 124 bin altının büyük bir bölümü milli mücadelede kullanılmış, arta kalanıyla Atatürk Orman Çiftliği'ne harcanmış veya bir bölümüyle de İş Bankası'nın sermayesi oluşturulmuştur. Rasih Hoca 1952 yılında Atayurdu Akseki'de vefat ettiğinde değerli dostlar hınca hınç bir kalabalık Rasih Hoca'nın cenazesinde bulunmuş. 30 yıl milletvekilliği yapmış, hiçbir zaman hak ve adalet hususunda taviz vermemiş. Hiçbir devlet karşısında, devletin o hani bazen uyduruk uygulamalar karşısında bile dik durmuş ama öbür taraftan devletine asla ve asla zeval gelmesini istememiş, mücadele etmiş kıymetli bir din alimi olarak, ilkeli bir din alimi olarak meclisteki hitapetinin güçlülüğü, meclisteki adaletli tavrı, hak anlamında temsil ettiği bölgenin halkının haklarını savunma hususunda gösterdiği gayretle takdirleri toplamış ve Rasih Hoca tırnak arası, iki tırnak arası söyleyecek olursak Kaplan ünvanını hak edecek ataklıkta atak olarak tanınmış bir milletvekilidir. 1943-46 yıllarında Maraş milletvekilliği yaptığı dönemde de gerçekten hakkıyla, layıkıyla Maraş milletvekilliğini yerine getirmiş, başarılı olmuştur. Rasih Hoca, değerli dostlar, en hüzünlü tarafı da şudur ki, böylesine gayretli, çalışkan, hak yemeyen Rasih Hoca vefat ettiğinde cebinden sadece 25 kuruş çıkmıştır.
Yani devletine karşı da hiçbir talepte bulunmadığı gibi devletin her türlü imkanlarında, eğitim komisyonlarında, milletvekilliği durumlarında, çeşitli alanlarda bulunmasına rağmen hiçbir iş takibi yapmamış, hiçbir milletvekilinin bazı durumlarda eleştirildiği hususlarda karşı hiçbir zaman adı bu şekilde anılmamış, kötü yolsuzlukla şunla bununla anılmamış. Vefat ettiğinde de 25 kuruşu olması hasebiyle de anlıyoruz ki Rasih Hoca ilkeli doğmuş, onurlu yaşamış, onurlu bir şekilde hayata gözlerini yummuştur. Rasih Hoca başta olmak üzere Kahramanmaraş'ımıza hizmet etmiş olan tüm milletvekillerimizi, geçmişte milletvekillerimizi rahmet ve minnetle anıyor. Rasih Hoca gibi böyle kopartan, işini takip eden milletvekillerimiz olması için de her gün dua ediyoruz. Hepinizi Tarihten Notlar programında saygıyla selamlıyorum. Bir başka programda karşınızda olmak ümidiyle diyorum. İyi haftalar.